Teyzemin kız ve dayımın kızı ve dayımın oğlu. Dayımın oğlu hariç dayımın kızı ve teyzemin kızı şarkı söyleyecekler. Şarkının adı Arkadaşlar kendileri söylesin.
Hadise Prenses.
Arkadaşlar başlıyoruz. 1, 2, 3.
Ne zaferinden bahsediyorsun? Sen savaşla aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan, zaferinden. Sen hep beni düşman saymışsın. Erkeklik gururum yıkılmazsın. <laughs> Kaldım. İstersen bana
Ukala mukala de, el üstünde tutulmazsan hepten.
yine alırım prensesler <laughs> gibiyim ben baba evinde. Gölgenin hakareti üstüme.
Arkadaşlar bu kadardı.
Başka sil onu.
Bu kadardı. Şimdi bu videoyu vereceğim.